Yaklaşık bir saat önce bir patlama sesi duydum. Ben de hemen bu aşağı tarafta esnafım zaten. İş yerimden çıkıp döndüm, baktığımda çok yoğun bir duman gördüm. Koşa koşa geldik, hemen ambulans aradık. İtfaiye aradık. Sağ olsunlar hemen polis ekipleri, ambulans geldi. İtfaiye de geldi. Çevre güvenliğini aldılar. Yangına hemen müdahale ettiler. Allah'tan içeride bir arkadaş hafif yaralanmış. Can kaybı yok çok şükür ama şiddetli bir patlama oldu. Binanın öbür tarafı tabaka şeklinde ön duvarı komple çıktı yerinden. Karpit kazanı patlaması olduğunu söylediler. Bilmiyorum ben de tam, grafit yapılıyor burada. Kimyasal bir ürün bildiğim kadarıyla. Karpit kazanının patlandığı söylendi ama bereket çok az bir hasarla atlatıldı yani. Ama çok şiddetli bir patlama oldu. Hafif bir yaralı varmış duyduğumuz kadarıyla ama görmedik. Ambulansla aldık götürdük zaten arkadaşı.
650 tepe üstü bina açık sokak, bina açık sokak 16 Sonrasında gelen geldi. Devamını
Yani. Abi var ya böyle lop diye bir parça yerdim bu tarafa.
650 kesen şehir. Başarı Sokak, Başarı Sokak 17 numara işleri. Giriş 83. 652 merkez.